Herkese selam. Ben Nexi, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Bugün ne oynayacağız? Bugün bir çılgınlık yapıp sevenlerimizi şaşırtıp PUBG oynayacağız. Uzun zamandır video atamadığımın farkındayım. Ben sizleri çok özledim. Umarım sizler de beni çok özlemişsinizdir. Bu namuslu geri dönmenin şerefine güzel bir like, güzel bir yorum bekliyorum sizlerden. Benim yüzümü kara çıkaracağınızdan eminim. Atmayacağınız like'lar için şimdiden teşekkür ederim. Yüce Allah'ım, senden sadece tek bir isteğim var. Bana lütfen pompalı ver. Ben pompalıya bayılırım. Yani ben oyunun başında pompalı bulamazsam oyunu silerim direkt bak. Oyundan çıkmam. Oyunu silerim, delete. Oradan bakınca biraz kötü atlamış gibi duruyorum değil mi? <laughs> Kaç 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 kaç. Yani Allah'ım bana da bir silah verirse ben de biraz dışkın yapayım he. Yani damda adam kalmadı ama buna da şükür. En sevdiğim, en sevdiğim beleşkil. Ya benim bu hafif makinene zaafım var ya, bıraksana. Benim bunlara zaafım var biliyorsun. Abimiz biraz fazla TikTok izlemiş. Kardeşim uzaklara bakma, buradayım ben, buradayım. Abi senin arkadaşın mıydı, kusura bakma ya. Allah'ım bu bir şaka olmalı. Bizon bizon en sevdiğim. Bu arada ben bunun bot olduğunu düşünmüyorum. E-sporcu olduğunu düşünüyorum. Yani hazırlıksız yakalandı. Yani arkadaşlar kanalıma abone olursanız bu garibanı çok sevindirirsiniz. Oyun biraz kastı sanırım, var adam. Yani tespitlerimin mükemmel olduğunu ben de farkındayım. Zaten bana lisede Sherlock derlerdi. AUG severiz, AUG candır, cigerdir. Ulan belediye AUG mu dağıtıyor? Ulan lanet olsun, nasıl bir hassasiyetim var ya? Sileceğim bu hassasiyeti. Ulan ben Fatih Ligi'ne çıktığımda haberim yok acaba ya?
O ses neydi lan? Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Acaba neredeymiş?
İşte dostum yüzün gülsün de, yoraların ağır olsun versin be. Resmen yüzüne can geldi namussuz. Ulan takım arkadaşıma sıkmaya benzemez ha. Bizi böyle gördünüz karamürsel sepeti mi zannettiniz lan? Çok güzel, çok güzel. Düşürdüğünü asla bitirmeyeceksin. <laughs> Lan oğlum siz manyak mısınız lan? Yani acaba bana yardım etmeseniz mi? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Vallahi kardeşim 10 numara oynuyorsun. Nerede bir ceset oradasın. Kardeş nasıl bir eğimin var? Kardeş sen hassasiyet ver de yapmayalım. O nasıl bir eğimdi öyle? <laughs> Lan oğlum sen bayılmadın mı? Lan oğlum bu adam bayılmadı mı lan? Allah'ım aklıma mukayyet ol. Vallahi sanırım çok uykuluyum. Garipten olaylar görüyorum. İyi değilim. Maşallah kardeşim, bütün haritayı lootlamış, ne kadar yetimin hakkı varsa <sniffs> çekmiş almış. Ulan biz de diyoruz ki silahımıza niye mermi bulamıyoruz? Yani bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz ucuz yırttım. İnanılmaz ucuz. Yani bu adamlar beni var ya kağıt para gibi harcardı ha. Yani güzel kardeşim, ben seni oyunun başından beri hiç iki ayak üzerinde göremedim ama yine de sen bilirsin. Yani bir sıkıntın yok inşallah. <clears throat> Kaptan pilotunuz konuşuyor. Ben lootumu yaparken lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma like ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Oğlum bedava lan, cebinizden para çıkmıyor lan, rica ediyorum lan sizden, evde çoluk çocuk aç lan. Yani zorda olmasam istemem. Ulan harbi ben bu arabayı kullanıyorum ha. Düşman kurduğum pusuyu fark etmedi. Yani Allah'ın hikmetinden kudret olmaz ama yani bu kadar eğim biraz fazla değil mi yani, diğer insanlara da mı versen acaba? <laughs> Altın liginde kendimi kandırmaca. <laughs> Lan oğlum la bizi kim alabilir? Şansları yok.
Ulan Jezit miydi lan o, arkadan öyle sinsice yaklaştı? Yani arkadaşlar çok özel olmayacaksa acaba kulaklıkları kapayıp mı oynuyorsunuz? Yani sesi kısıp mı oynuyorsunuz? Çünkü Ezel'in kör annesi bile bir iki mermi atardı lan bana. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bol bol yorum atın, yorumlara cevap veriyorum. Bak 3 ayda bir video atıyorum, biraz destekleyin lan beni. Destekleyin beni.